Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekeceğiz. Yorumlarımı görmüşsünüzdür. VS gel lan bot ezik, kayda almazsan şerefsizsin demiş.
Bak sen paşama ya.
Bir yere davet ettim kendisine. Evet dedim, ne olacak, botsun ezik demiş.
Bak sen paşama ya.
Gelin onlara Mücahit Snet'in gücünü gösterelim. Tamam lan, gel VS. Evet, kendisi odasını kurdu. Bu bize yapılan bir hakarettir. Bu çok büyük bir hakarettir. Bu çok büyük bir hakarettir arkadaşlar.
Ben senin hiç dünyayı değişmem asla.
Bot. Piper Allah'ın bot. Bekleyin arkadaşlar. Bak bak konuşmalara bak.
Seni bulurum oğlum.
Bak.
Seni bulurum.
Çok sinirliyim.
Bak seni fena yaparım. Çok sinirliyim. Hayatımda hiç olmadığım kadar sinirliyim. Anladın mı? Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir, seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.
A few moments later.
Teklifleri açığız. Teklifleri açığız. Gel, gel kardeşim. Bot herif. TR şeytan isminde bile hayır yok. Yüzsüz. Evet arkadaşlar. VS'miz başladı.
Bak sen paşama ya.
Ah. Hadi. Oo, yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı.
Çok iyi.
Yat aşağı.
İşte bu.
Ağlama.
Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu.
Aa, yat aşağı, yat aşağı. Yat aşağı. Ağlamayacaksın.
Hile, hile kesin hile.
Cry. Just cry bitch.
Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Ağlama. Yat aşağı. Konuşma. Konuşma.
Neyle
Don't. Oha! Ne oldu lan? Ne oldu? Aa! Ağlama! Ağlama! Cry bitch!
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha ben seni seviyordum lan.
Bak sen paşama.
Eyvah! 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 Eyvah Tufan eyvah!
Arkadaşlar <clears throat> her profesyonel oyuncunun bir hatası vardır.
Bak sen paşama ya.
Anları ekran başında yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı, yat aşağı! Konuşma!
Posso fare tutto la caso in campo.
Ne oldu lan? Bot diyordun. Ezik diyordunuz lan.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la.
Daha geçen gün yüzüme bakmıyordunuz.
Aç. Orospu çocuğu diyordunuz.
Aa! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı!
Yeter!
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kuduruyor arkadaşlar, gördünüz mü, hile falan diyor. Ya ağlama, ağlamayacaksın.
Seni bulurum.
Ağlamayacaksın. Çok kötü yaparım, ağlamayacaksın.
Seni bulurum. Bak seni fena yaparım. Çok sinirliyim. Hayatımda hiç olmadığım kadar sinirliyim.
Anca hileyle oyna. Bak.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
A few moments later.
YouTube sayı dolar atma lütfen.
Bak sen paşama ya.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Ağla! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı! Konuşmayacaksın! Konuşmayacaksın! Yat aşağı! Konuşma! Ezik herif! Bak işte ağzına böyle verirler kardeşim. Konuşmayacaksın. Geliyorsun yorumlara, yok fotoğraf gel vs. Yok bilmem ne. Yok osurdum sıçtım.
Seks başlı başına çok ilginç.
Eyvah! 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 Tufan eyvah!
Es ist Miami Yesin. İbo benim yarramı yesin.
Yes! Ya ağlama! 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 Ucube. İşte böyle koyarlar. Böyle koyarlar. VS gel yazmakla olmuyor kardeşim. Götünüz yiyorsa Allah! Götünüz yiyorsa siz de yazın lan.
Babu babu babu. Top şöyle yapıyorsa hocam.
Ah! Ah! Geliyorum lan, geliyorum. Ağlamayacağım.
Bombayı attıran.
Aysın. Ya arkadaşlar görüyorsunuz ağlıyor. Ne demiş? Hileyle ben de oynarım. Oynasana yarım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda Ucube'nin tekiyle vs atarken sizden ufak bir ricada bulunacağım. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız en kısa sürede gelişeceğim ve sizinle daha hızlı sürede etkileşime geçebileceğim. Bu yüzden abone olup like atın. Bir de YouTuber olacaksın, hileci.
Hile, hile kesin hile.
Ağlama, ağlama.
Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Abone olup videolarımı like atarsanız yakın zamanda para kazanmaya açılır. Bak bak ne diyor?
A few moments later.
Oo! Nasıl yapar bunu?
Seni bulurum oğlum. Seni bulurum.
Bak çocuk seni bulurum.
Yaparım.
Seni yaşatmam. Bak seni yaşatmam çocuk. Gel.
Paşama ya.
Bitmedi. Bismillah. Hayır! Ya! Aa! Ya! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı! Yat aşağı. Beyin üstünlük. Gel. Allah! Cry! Bitch! Arkadaşlar gördüğünüz gibi ucubeyi böyle izliyorum. Böyle izliyorum. Böyle ezilirsin işte. Yat aşağı. Ağlama. Kudur. Kudur. Bak bak. Bak bak. Ben daha hiç aksesuar kullanmadım. Kullansaydın kardeşim diyenlere. Bak. Yes! Yes! Sürtük! Ağla! Bitch! Kaltak!
Harika bir oyun! Mükemmel! Mükemmel!
Ağla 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 ağla! Ağla arkadaşlar, görüyorsunuz saygısız köpek.
Var. Diğerlerinde mesela kişilerden bahsediyorum.
Bak.
Bir kişinin istemediği.
Benimki 20 santim.
Bak kes hileyle oynuyorsun diyor bak.
Ne son değil ne kadar. Sen Seni var ya.
Piper. Bak hala konuşuyor. Boş konuşma. Boş konuşma.
Bak sen paşama ya.
A few moments later.
Bu fay hatlarını söküp taşırsak Deprem olması, depremin önüne geçmiş olur muyuz?
Hadi bakalım.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Bak bitti.
Yani
1-0. Yat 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 yat.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet.
Yat. Yat aşağı yat, konuşmayacaksın. Ne işte yemek diyormuşum. Allah ne değişir? Ağla. Ağla. Cry. Just cry bitch. Ağla kaltak. Konuşmayacaksın. Bir başlaş bile açmıyorum. O kadar eziksin ki. Bir başlaş bile açmaya ihtiyacım yok. Gel şimdi açayım ama. <laughs> Hiçbir şey fark etmez. Aptal aptal. Koca karakteri tükürüyor. Gel. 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 Ay arkadaşlar. Kaçma. Lan oğlum öldürsene beni. Aa, cry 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 cry. Aa. Konuşma. Geldi. YouTube yorumlarıma yaz. Geldi şurada boş yaptın. Değdi mi lan? Değdi mi? Sana tecavüz ettim şimdi. Senin yüzünden hapse gireceğim. Sana tecavüz ettiğim için hapse gireceğim. Duydun mu? Gel ya gel. Son saniyede. Son saniyede uygulayalım dedik işimizi. 19 arkadaşlar. 19 böyle bir skor görülmedi. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma, 21'e 20. Maçı 21'e 20 10-0 kazanıyorum arkadaşlar. Hemen bir screenshot alalım. Screenshot alalım abi.
Screenshot alalım. Konuşmayacaksın. Konuşmayacaksın. Konuşma.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor.
Allah.
Ne kadar selam vermiyordunuz la. Aç. Orospu çocuğu diyordunuz. Motosikletli kuryelik yapıyordum. Servisçilik yapıyordum. Bu deli diyordunuz, Bu içkici diyordunuz.
Tamam lan.
Bu kendini
Mortis VS'ye teklif etti. Normalde şu anda videoyu bitirecektim.
Kendimi çekiyorum diye beni sosyal medyalardan çıkardı.
Ama Mortis VS teklif etti ve ben böyle ezikleri yenmekten o kadar çok haz alıyorum ki.
Çağırmadınız. Sildiniz. Seyran işi bizi kendini kesiyor. Maçta 19
Bak <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bir insan nasıl bu kadar yüzsüz olabilir ya? Bir insan nasıl bu kadar yüzsüz olabilir ya? Bu adam yüzsüzün kitabını yazmış ya. Bu adam tam olarak yüzsüz ya. Tam olarak yüzsüz.
31 çekiyor. 31 çekiyor.
Ağla.
31.
Ez kapat oyunu. Sil oyunu. Sil oyunu. Sil. Sil
31 çekiyor. 31 çekiyor.
Sil şu işi.
31 çekiyor. 31 31.
Bak bak emoji atıyor diyor.
31 çekiyor. 31 çekiyor. 31 çekiyor. 31.
Sen bittin lan. Seni aileni rezil edeceğim.
31 çekiyor, 31, 31.
El alemi rezil edeceğim. Bittin oğlum sen.
Ne diyor?
Evet arkadaşlar, bir VS'yim. İlk VS videomuzun sonuna geldik. Eğer bana abone olup like atarsanız daha iyi bir kapanış yapma ihtiyacında bulunacağım. O yüzden şimdi iyi günler dilerim efendim.